Herkese merhaba arkadaşlar. Osos Türk kanalına hoş geldiniz. Şey ben arkadaşlar Roblox'u sildim. Onun yerine Ark Survival altı mobilini indirdim. İnsanlar oynadığını gördüm ve oyunu beğendim. Baktım ki bu oyunun mobili varmış. İndirdim. Şimdi de oynayacağım. Ben tabii ki de rahattan başlıyorum arkadaşlar. Sonuçta daha ilk defa oynayacağım yani. <laughs> Ve telefonla nasıl olacağını bilmiyorum. Yani yorumlarda bana falan diye yazmayın lütfen. Çünkü yani ilk defa oynayacağım. Burada yorumlardan bir de bana bu konuda yardımcı olabilirsiniz. Gerçekten çok teşekkür ederim yani. Çok mutlu olurum. Bob. Tamam, Bob olsun. Nerede de olsak? Bu ne? Zor. Yok, zor istemiyorum. Bu da zor. Bu da zor. Burası orta. Burası orta. Sanırım en düşüğü orta oluyor. Burası kolay. Burası da kolay. S P Z zone. Anlamadım. Orta. Orta. Yine orta. Şu neymiş bilmiyorum. Oraya gidelim. Merak ettim bir yer. Eğer burada canımız giderse gideceğim, başka bir yerde doğacağım, evet. O animasyonla, animasyonla evet, animasyonla kalktık. Şimdi şunu şuraya alsak çok iyi olur. Onları sana zaten biliyorum. Taş mı? Hop. Aa, zıpladık. E. Koşuyoruz sanırım şu anda. Tutuyorum basılı. Evet, şu anda koşuyoruz. Yuppi. Oh. Duralım bir. Ne diyor? Bir tane taş topla. Nasıl toplayacağız? Sağ tarafına yerde bir taş bulunu bak. Için ekranın sağ tarafına tıkla. Hop. Odun toplamak. Şöyle birazcık taş toplayalım ilk önce arkadaşlar. Sen nesin lan? Sana, bana saldırıyor musun? Bana çok kötü bakıyor şu anda. Kaçıyor. Evet, kaçtı. Şimdi ne olacak? Uzayamaya Rus. Ee, şu ne? Eğildik. Biraz daha eğildik. Kalktık, tamam. Şu neymiş? Biraz bakalım.
Ha, burası envanter. Envanter. Onu toplamak hiçbir şey değil. Ter etmek mi? Üretim ne? Ha, buradan ürete, üretimler yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ha, tamam. Sağlıklarımız falan burada. Şöyle gidelim. Engramlar. Hmm. Bu ne? Ekstra oyun, sistem vesaire vesaire. Biz ayarları oynamayalım arkadaşlar. Bozarız. Bir de onun için uğraşmayalım. Çalı nasıl toplayayım? Tamam, anladım. Bunu böyle topluyoruz. Diyor ki bir ağaca yaklaş ve ona vurmalıyım diyor. Gidelim şöyle. Bir, iki. Evet, şu anda ağacımıza vuruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağaç. Bize sürekli saman veriyor. Ama bize odun ver diyor. Oduna ihtiyacımız var yani. Evet. Bir tane odun topladık. Şimdi ne diyor? Saman topla. Onu da yaptık. Taş kazma mı yapayım? Bunu ne yapacağım? Üretimini tıklayalım. Üretiyor. Envanter. Envanter gelmesi lazım. Üretimde mi yoksa? Ha, envanterde. Bu ne? Kullan diyelim. Bir şey oldu. Level falan aldık galiba. Anlamadım. Burası parlıyor. Bu ne? Seviye alalım yani. Şu ne? He. Bu ne? Mesela üretim hızı ne? Direnç ne? Ha, bunları veriyoruz. Seviyeleri uygula. Anladım. Burası şimdi parlıyor. Bu ne? Ha, burayı biliyorum. Adamlar buradan eşyalar yapmak için atıyorlar. Evet, hatırladım. Burayı biliyorum arkadaşlar, evet. Dedim ya videosunu açmıştım, izlemiştim diye. Hot ha. Yani bunu al. Şöyle. Şimdi iki kez tıkla. Oldu. Güzel. Yumruklarını seç. Buradan eşyaları seçiyoruz. Seçtik. Neye toplayalım? Biz zaten toplamamış mıydık? Neyse. otuz tane çilek. Bu oyunda çilek mi var? Bayağı sevdim oyunu. Şöyle toplayalım.
Evet. Evet. Arkadaşlar biraz noob olabilirim, bilmiyorum oyunu. Siz zaten bana siz öğreteceksiniz. Arada bir videosunu izleyerek öğrenirim. Öyle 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 öğreneceğiz yani arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Burada altı dakika olmuş bile. dört dakika içerisinde kapatmam gerekiyor. Çünkü YouTube benim daha da fazla. Sana artık vursam daha mı fazla can gidecek bununla? Aa evet. Birkaç tane meyve yiyelim. Tamam. Nasıl yiyeceğiz? Buna tıklayalım. Yemek. Yiyelim birazcık. Oh mis gibi. Biraz su içelim. Onu nasıl içeceğiz? Şurada duralım. Tamam mı? Eğilelim. Eğilelim. Hadi. İçmiyor. İçsene. Hadi ya iç. Ha içtik. Su içebilmek için suya girmemiz gerekiyor. Ve bir kere daha level aldık. Şuna ne verelim? Fiziksel hasarı verelim. Onun neyse artık. Gidelim şöyle bir. Birazcık arkadaşlar keşfedelim ortalığı değil mi? Şu üç dakika boyunca da. Pardon hatta iki. <laughs> Şöyle bir gezelim. Dediğim gibi bu sadece anlamaya çalışıyorum oyunu. Bir dahaki videoda daha da bilgili geleceğim büyük ihtimalle arkadaşlar. Yani bana yorumlardan noob falan diye yazmayın. Birazcık gezeceğim sadece şimdi. Benim gördüğüm gördüğüm şeyde adamlar gidiyordu, binalar falan yapıyorlardı. Şöyle bir yüzelim. Karşıya gidelim. Hadi. Adamlar gidiyordu, gemiler yapıyordu ya. <clears throat> Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Bu bize saldırıyor mu acaba? Korktum bak, gitmeyeceğim. Bak şuna, şu tavukları adamlar sürekli dövüyordu. Bak şunları var ya. Hadi. Nasıl vuracağız ki? Bak ben de şöyle vurdum. Heh oldu. Bak yirmi beş cana. on bir cana. Gel buraya. Evet. Şimdi ne yapacağız? Stok görüntülemek için basılı tut.
Tuttum. Bu ne? Alalım. Ne işimize yarayacaksa. Tamam. Bitti galiba. Evet. İçindeki eşyalar bitti. Ben şöyle bir ormanın derinliklerine doğru gitmek istiyorum şu otuz saniye içerisinde. Orman nerede ki? Bilmiyorum ben. <laughs> Uf. Yanardağdan lavlar akıyor arkadaşlar. Evet. Neyse. Şöyle bir yanlarından geçelim. Sıyrıla sıyrıla. Evet. Bunlar bizden kaçıyordu. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Yorumlardan bana neler yapmam gerektiğini yazabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.